Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Furkan Öztay ile beraberiz. Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Furkan'ın bir R K S adını söyleyemediğim bir motoru var. Neydi?
Freccia yüz elli.
Freccia. Freccia yüz elli. <laughs> Yeni bir motor bildiğim kadarıyla. R K S tarafında da yeni ve dışarıda yollarda görmeye başladığımız biraz A D V üç yüz elliye benzeyen bir motosiklet üretmiş R K S.
Evet. Evet.
Ne kadar oldu alalı Furkan'cığım?
Yaklaşık yedi ay oldu.
Güzel. Furkan'la bir kullanıcı deneyimi çekebiliriz demektir yedi ay sonunda. Hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Şimdi Furkan'cığım, motosiklet benim yolda çok görmeye başladığım bir motosiklet ve fiyat avantajıyla insanların daha çok tercih ettiği bir motor gördüm.
Evet, kesinlikle.
Bu senin de satın almana neden olmuş.
Tabii ki.
Öncelikle işte ne zaman aldın? Yani tam tarihini ve tam tarihindeki fiyatını hatırlıyor musun?
Şöyle, ben Eylül ayında aldım.
Eylül iki bin yirmi üçte aldın.
Evet, Eylül iki bin yirmi üçte aldım. Yaklaşık yüz on iki bin liraya aldım. Aurora markasından bu modele geçtim.
Tamam, hayırlı olsun. Güzel günlerde kullan.
Teşekkür ederim.
Kaç C C'de Aurora?
Aurora elli C C'ydi.
İyi, elliden yüz elliye geçmiş oldun.
yüz elliye geçtim. Aynen öyle.
Peki şu andaki satış fiyatını biliyor musun motorun?
Şu andaki satış fiyatı yüz yirmi yedi civarı olmasıydı.
yüz yirmi yedi civarında satılıyor ve işte taksit gibi avantajları falan var mı satın alırken uyguladıkları?
Evet, evet. Ya şu an kredi kartlarında bir taksit durumu var. Bazı durumlarda beş taksit, sekiz taksit öyle değişiyor. Bayiden bayiye bu değişiklik gösteriyor. Bu şekilde.
Tamam. Demek ki yani ulaşım ihtiyacı için satın almayı düşünen arkadaşlara baktığımızda tercih edilebilecek motorlardan bir tanesi.
Evet.
Gidiyor mu, dönüyor mu, duruyor mu? Konfor ve fiyat performans soracağım. Önce hani kaç beygir, yani yüz elli C C bir motor ve gücünden, beygir gücünden ve gidişinden memnun musun?
Evet. Hı hı. Hı hı. Şöyle, ben gidişinden Aurora'dan sonra çok memnunum. Hani şehir içerisinde beni gerçekten işte kötü duruma düşürmüyor diyebilirim. Yani gaz açtığımda evet bir arabayı sollamama otoban içerisinde gayet buna fırsat sağlıyor. Yani gerçekten beni memnun ediyor. Diğer motoruma göre söylüyorum bu durumu.
Anladım.
Ee,
Peki diğer yüz ellilikler, yüz elli C C motorlar kullandın mı herhangi bir tanesini mesela?
kullanmadım ama şöyle bir bilgim var. Diğer yüz elliliklere oranla tork ve beygir değeri daha yüksek.
Hmm.
Yani bu modelin. E, o yüzden hani gerçekten evet yüz ellilik bir makine ama diğer yüz ellilik modellere göre daha da iyi gittiğini ve daha çekiş gücünün daha fazla olduğunu söyleyebilirim.
Mesela yolda yan yana geldiğiniz yüz yirmi beşlik N MAX P C X veya yüz elli beşlik bir N MAX falan gibi hani kalkışta falan güç olarak yeterli oluyor mu?
Hı hı. Evet. Yani şöyle söyleyeyim, aşağıda kalmıyor diyebilirim. Yani gerçekten çekiş gücü açısından kalkışta vesaire hani onun kadar olmasa da altında da kalmıyor diyebilirim yani gerçekten.
Kafa kafaya gidiyoruz diyorsun yani.
Aynen öyle, aynen öyle kesinlikle.
Süper. Peki frenlerinden memnun musun? İşte ön freni, arka freni nasıl?
Ya frenlerinden memnunum. Frenlerinde bir problem yok. Sadece şöyle bir durum var. Tekerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Kaç inç ön arka hatırlıyor musun?
E, ön on dört, arka on üç inç bildiğim kadarıyla C S T marka lastikle geliyor.
Ne marka lastikler üzerindeki bile?
Frenleme konusunda şöyle söylemek gerekirse tekerlekten kaynaklı bir şekilde sanki A B S çok daha erken bir şekilde devreye giriyor.
Hı.
Yani frenleme evet güzel diyorum ama birazcık asıldığımızda frene ne oluyor? Direkt A B S'ye giriyor. Yani çok erken girdiğini hissediyorum.
Anladım. Düşünüyorsun.
Aynen, aynen öyle.
Peki duruşundan memnun musun? Yani frenlerin erken devreye girmesini bir kenara bırakırsak, mesela sen öndeki aracı takip ederken ani bir şekilde durduğu zaman sen de güvenli şekilde durabiliyor musun?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Tabii ki yok, o konuda o konuda bir sıkıntı yok.
Herhangi bir endişen oluyor mu?
Gerçekten hani frenleri de gayet iyi, yeterli. Yeterli seviyede diyebilirim.
Duruyor yani sence.
Aynen öyle, kesinlikle.
Peki gelelim kıvraklığına, yani dönüyor mu başlığımıza. Motosikleti şehir içinde kullanıyorsun, İstanbul içinde.
Evet.
Nerede oturuyorsun?
Esenler'de oturuyorum.
Yoğun bir trafiğe giriyor musun gün içinde?
Yoğun trafiğe çok da girdiğim söylenemez. Genelde daha çok sakin trafikte sürmeyi daha çok seviyorum. Daha çok tercih ediyorum.
Kıvraklığı nasıl şehir içinde? Trafik tıkandığında aralara derelere girme konusunda yeterli mi?
Hı hı. Hiçbir hiçbir problem yok. Yani aralara derelere çok rahat bir şekilde seyahat edebiliyorum. Tabii ki de hani bir genişliği var. O yüzden çok da fazla hani arada kalmayı tercih etmiyorum. Ama evet, motorun bir kıvrak konusunda gerçekten iyi diyebilirim.
İyi diyorsun.
Aynen öyle.
Tamam, gelelim şeye, konfora. Mesela işte oturuş pozisyonunda popo rahat mı?
Hı hı.
Sele iyi mi?
Hı hı. Hı hı.
Ellerin rahat ediyor mu? Konfor için ve işte öndeki cam yeterince rüzgarı kesiyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Aynalar rahat rahat gösteriyor mu?
Hı hı. Hı hı.
Bunları sorayım sana. Nasıl?
Şöyle, cam yetersiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten rüzgar suratıma çok fazla temas ediyor. O yüzden evet, o yüzden bir deflektör ihtiyacı gerekti.
Bir deflektör takmışsın galiba.
O yüzden deflektör taktım.
Nereden aldın?
G P Composite'tan aldım.
G P çözdü mü işi?
Yani hemen kısmen.
yüzde seksen diyorsun. Yani bir miktar alıyor yine de.
Yani kısm, kısmen çözdü diyebilirim. Daha çok uzun cam da takıyorlar bu modellere genelde. Ama ben e, satılıyor, aynen satılıyor ama ben deflektör kullanmayı tercih ettim.
Var mı uzun camı? Satılıyor mu yani? Ha. Ama ala, istesen alabilirsin. Uzun camı da var.
Tabii, tabii, aynen, aynen öyle.
Şimdi ön cam için şöyle bir hikaye var. Hareketli bir ön cam var aslında, değil mi?
Evet.
Şöyle çekip yatırıp kaldırabiliyoruz.
Evet.
Çektin ileriye ya da geriye. Bu daha spor sürüşler için diye düşünmüşler herhalde.
Evet.
Fakat yukarı hareketi yok anladığım kadarıyla.
Yok, yukarı değil. Sadece öne ve geriye doğru bir hareket var.
Tamam. Gelelim el takozlarına. Kamera gelsin böyle bir. Dörtlü flaşörlerimiz var. Az önce ekranı gördük zaten. İşte korna, sinyaller, uzun kısa far, selektör burada. Okey miyiz bu tarafta? Sağ tarafta ise işte motor çalıştırma düğmesi, kill switch ve burada dörtlü flaşörler mevcut. Genel anlamda baktığımızda kalite olarak gayet iyi duruyor. Aslına bakarsanız malzeme taş gibi yani. Benzin kapağı nasıl açılıyor Furkan? Hadi bizi aydınlat.
Benzin kapağını şuraya bastırıyorum.
Anahtarsız açılmıyor mu? Aa, hiç olmadı.
Hayır.
<laughs> Koltuğu atıyorsun.
<laughs> Hayır.
Bunu açamıyor muyuz?
Bunda biraz daha manuel. Evet.
Bastırdığımızda böyle çıkıyor.
Burayı çeviriyoruz en son kısma.
Tamam.
Bastırıyoruz. Buradan çıkıyor.
Güzel. AirTag'ini de görmüş olduk.
Evet.
İçeride gizlemişsin.
<laughs>
<laughs> Bunu açtığımızda çıkmıyor.
Evet.
Burada bir bağlantı var. Plastik. Bilginiz olsun. Böyle kenara koyuyorsunuz. Tekrar takarken de Kolaylıkla takılıyor. Etrafında bir koruma plastiği mevcut. Ve burada bir de U S B bağlantı aparatı var. Eğer buraya bir telefon tutucu elektrikli almak istiyorsanız buradan işte telefonunuzu buradan şarj etmeniz, buradan elektrik almanız mümkün. Mesela kablosuz şarjlı cihazlar çıktı.
Hı hı.
Ee, onu aktif olarak çalıştırabilirsin buradan şöyle bir kabloyla, ama tabii burada bir kablo sarkıntısı olur doğal olarak. Tabii onun da şeyine dikkat edeceksin. Yani bunu maksimum açıya getireceksin. Bu tarafta değil de hani sol tarafta en azından kablonun bu kadar uzun olması gerekiyor. Bilgin olsun taktığın zaman. Rahatlıkla döndürebilmen için. Gel gene kamera. Şu sağ tarafı gösterelim. Şimdi burada bir anahtarsız çalıştırma butonumuz mevcut.
Evet.
Burada neler var biraz bize anlatır mısın? Yani burada burayla benzin deposunu açıyorsun. Seleyi de açıyor musun buradan mesela?
Buradan seleyi de açıyoruz. Aynı şekilde buradan bastırdığımızda sele açılıyor.
Sele mi açılıyor? Tamam.
Daha sonra içeri ittirip en sola getirdiğimizde direksiyonu kilitliyoruz. Sola çevirdiğimizde direksiyonu kilitliyoruz.
Tamam.
Daha sonra tekrar bastırdığımızda bir kere çevirdiğimizde kontağı açıyoruz.
Tamam.
Onun haricinde bu kadar.
Dörtlü flaşörleri kapattım. Çok teşekkür ediyoruz. Sele ile devam edelim. Sele konforu nasıl? Kaç kilometre kullandın maksimum üzerindeyken ve rahatsız hissettiriyor mu?
Max, maksimum altmış kilometre kullandım. Hiçbir problem olmadı. Selesinden de gayet hani konforlu bir şekilde seyahatimi tamamladım.
Bir ağrısızı yapmıyor.
Ee, hiçbir ağrısızlığı yapmadı. Gayet yeterliydi diyebilirim.
Senin boyun kaç?
bir seksen üç
bir seksen üçe göre boy mesafen yere ayaklarını tam olarak basabiliyor musun?
basabiliyorum.
Dizlerinin kırıklığı nasıl? Yani oturduğunda değiyor gibi bir durum var mı?
Yani dizlerim yok, dizlerim yani tam ölçüsünde diyebilirim.
Rahatsız ediyor mu?
Yani herhangi bir eksi bir durum oluşturmuyor bende. Gayet rahat bir konumdayım diyebilirim.
Tamam, güzel.
Şöyle bir şey daha söyleyebilirim.
Hı.
Motorda süspansiyonlarına parantez açayım. Yani süspansiyonları gerçekten iyi seviyede diyebilirim. Yani bu motorda aslında öne çıkan özellik bence süspansiyon olabilir.
Vay, ilginç.
Evet.
Tam onu soracaktım. İşte sürüş esnasında kasislerden geçerken nasıl hissettiriyor motor?
Hı hı.
Konfor anlamında nasıl bir sürüş gerçekleştiriyorsun?
A- Anladım. Ya şöyle söyleyebilirim. Dediğim gibi hani bu motorda öne çıkan özellikler bence bir süspansiyon olmalı. Bir de yüz ellilik bir modele kıyasla tork ve beygir açısından güçlü bir motor olması. O yüzden hani süspansiyon konusuna gelecek olursak da yani tümseklerden, işte çukurdan vesaire hani gerçekten süspansiyonları gayet iyi diyebilirim.
Rahatsız hissettirmiyor.
Yok, asla rahatsız etmiyor.
Rahatlıkla geçiyorsun.
Aynen öyle. Yani süspansiyonları gerçekten güzel.
Çok sevindim. Bu yumuşak bir süspansiyonu var anladığım kadarıyla.
Evet.
Bu virajda seni tedirgin ediyor mu? Hani hafiften böyle sert bir viraja girdiğin zaman e, arkadan sallama yapıyor mu?
Yani evet. Evet, evet. Ya zaman zaman evet, arka tekerin böyle biraz ufak ufak bıraktığı zamanlar oldu.
Ama tabii ki de yani hani bu motorla öyle çok fazla bir viraja gireyim vesaire yapmadığım için o yüzden aynen öyle.
Yapmazsın. Sonuçta bir scooter.
O yüzden hani e, yeterli diyebilirim.
Yeterli aslında. Konforlu bir sürüş de sağlıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki teknolojik olarak motorun üzerinde neler var? Mesela işte yine konfor ögelerini soracağım.
Hı hı.
İşte traction kontrolü var mı mesela?
Traction kontrolü yok. Şöyle anahtarsız çalıştırma mevcut. İşte uzaktan kumandayla bagajını açabiliyoruz.
Evet, şimdi frenlerinden bahsederken A B S'yi de sormadan olmaz. Ön arka A B S var diye biliyorum motorun.
Ön arkada evet A B S var mevcut.
Tamam, güzel. Bu sana güvenli bir sürüş sağlar. Gelelim teknolojiden devam edelim.
Kesinlikle.
Ekranda neler görüyoruz?
Ekranda şöyle hız göstergesi var. E, Ondan sonra trip metre var.
Tamam. Ya kaç kilometrede olduğumuzu gösteriyor.
A- aynen öyle. Hava durumu sıcaklığı var.
O güzel bir şey. Hava durumu hepsinde olmaz.
Evet, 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 evet.
Şey gösteriyor mu?
Onun haricinde çok bir şey yok.
Yakıt tüketimi falan var mı?
Yakıt tüketimini göstermiyor.
Evet, ekran gün ışığında bu kadar aydınlık görünüyor. Daha aydınlık görünmüyor, bilginiz olsun. Yeterli mi? Eh. Tamam, biraz yakıttan konuşalım o zaman. İşte kaç litre deposu var mesela? Kaç litre alıyor?
dokuz nokta üç litre deposu var.
Tamam, bir depoyla sen normal kullanımda kaç kilometre gidiyorsun?
Yani normal kullanımda biraz iki yüz kırk iki yüz elli kilometre gidiyorum. Ama fabrika verisinde mesela atıyorum üç yüz kilometre yazıyor.
Tamam.
Ama benim gittiğim kilometre birazcık da evet birazcık daha fazla hani gaz açıyorum diyebilirim.
Sen performanslı kullanıyorsun şu durumda.
iki yüz kırk iki yüz elli kilometre civarında bitiriyorum yani benzinimi.
Peki azıcık da sele altını konuşalım. Yani mesela bir tam kask, bir yarım kask bir şey sığabiliyor mu içine?
Yok, mesela ben yarım kask kullanıyorum. Yani önü açık kask kullanıyorum. Onu bile içine almıyor diyebilirim. Yani kask, kask bile almıyor diyebilirim.
Hadi ya.
Yani evet, çanta da almadım.
Bir arka çantan da yok gördüğüm kadarıyla. Çanta da almamışsın.
Çanta da almadım. Kaskı elimde taşıyorum.
<laughs> Bari yarım kask alsaydı iyiydi yani. Sele altı küçük bir şey yani.
<laughs> Evet evet. S L altı küçük gerçekten.
Ama mesela ergonomik olarak baktığımızda dışarıdan motor ayak pegleri falan filan böyle bayağı bir şekilli görünüyor.
Hı hı.
Yolcu taşıma pegleri falan güzel yani.
Evet evet, onlar
Motorun kasasıyla uyumlu yapmışlar.
evet gerçekten güzel. Yani hoş duruyor, estetik duruyor diyebilirim.
Şu arka çanta demiri üzerinde mi geldi?
Üzerine geldi.
Yani sen ekstra bir şey taktırmadın.
Yok, hayır, üzerine geldi.
Çanta da almamışsın.
Çanta da almadım.
Düşünüyor musun almayı?
Düşünüyorum, çanta almayı da düşünüyorum bu arada.
Şimdi senin az önce anlattığına göre ortalama işte üç nokta sekiz dört aralığında yakıt tüketiyor gibi görünüyor.
Evet.
Ben kafadan hesaplıyorum, hani net rakam değil ama bu da yüz elli C C bandındaki bir scooter için aslında normal diyebiliriz.
Hı hı.
Hatta ya bir tık yukarıda da diye demek mümkün.
Bir tık, bir tık yukarıda diyebilirim.
Yani mesela yüz yirmi beşlik bir P C X ya da N MAX aldığında bu iki seviyelerinde geziyor.
Evet, evet. Sek, iki aynen. Evet, evet, doğru. Hı hı.
Yakıt tüketim biraz daha fazla.
Bir tık fazla.
Aydınlatma sormak istiyorum sana. Aydınlatma farlar nasıl? Ön arka görünürlük veya senin yolu görmende sıkıntı var mı?
Ee, yok yani farlarından gayet memnunum. Hatta ekstra bir özellik daha eklemişler. Atıyorum viraj aydınlatması da eklemişler. İşte sağa sola yattığımda, e, ekstra viraj aydınlatması da mevcut motorda.
Allah Allah.
O yüzden hem kısalar hem uzunlar gayet yeterli.
Vay, çok ilginç.
Uzunlar hatta gerçekten çok güzel.
Hani yolu çok güzel aydınlatıyor.
Selektör yaptığın zaman hissettiriyor mu öndekine?
Kesinlikle hissettiriyor diyebilirim.
Bak.
Farları gerçekten güzel.
Viraj aydınlatması çok iddialı olmuş yani bu seviyede bir motora.
Başarılı olmuş. Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Bravo, bravo diyebiliriz yani.
Evet.
Arka aydınlatma da senin için yeterli. Yoldaki farkındalığını gayet süper o zaman.
Yeterli oluyor. Arttırıyor.
Bir telefon tutucu takmışsın gördüğüm kadarıyla ilaveten.
Evet. Evet.
Aynaların görüş açısı kafi.
Aynaların görüş açısı yani bir aparatla yükseltmek daha da e, sağlıklı olur. Çünkü kendimi görüyorum aynada yani.
Hmm.
Omuz başlarımı görüyorum. O yüzden aynaların...
O kadar yani ucundan girmesi okey de soldan gelen aracı böyle yanına yaklaştığı zaman bile görebiliyorsan aynanın görüş açısı kafidir yani yeterlidir.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Yani evet.
Sen kullanımda bir tık daha yükselsem daha iyi olacak diye düşünüyorsun anladığım kadarıyla.
Evet, ben biraz öyle kendimi şartladım, o yüzden de olabilir.
<laughs> Güzel günlerde kullan ya.
<laughs> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, motor baktığımızda keyifli. Şimdi fiyat performansta yakıt tüketimi, işletme maliyeti gibi soru işaretleri var.
Hı hı.
Zaten motosikletin fiyatını konuşmuştuk. Hani güncel rakamları da söyledik ama şu an motor kaç kilometre oldu mesela?
Şu an bin kilometrede motorum.
Tam bakımların iki binde bir anladığım kadarıyla.
iki binde bir, evet.
iki bin kilometrede bir bakıma götüreceksin.
Evet.
iki bininci kilometrede bakıma gittiğin zaman lütfen bu videonun altına yorumlara yazabilir misin? Ya şu kadar tuttu bakım falan diye.
Hı hı. Tabii ki yazarım, bilgilendirmesini yaparım.
Tabii iki bin kilometrede bir bakıma gitmek aslında düşük ama bu insan normal, yani bu C C bandındaki motosikletler için hızlı yağ değişimi gerekiyor.
Bu seviyede bir motor için. Hı hı.
Zaten dokuz yüz C C civarında bir yağ alıyor. Onu değiştiriyorlar genelde. Yağ yağ filtresi değişir ve kullanmaya devam edersin.
Hı hı. Hı hı.
Şimdilik bu motorlar normal şartlarda işte çoğu zaman motor anlamında bir sorun çıkartmaz. Yeter ki yağını zamanında değiştir ama diğer aksamları için zamanla göreceğiz.
Hı hı. Tabii tabii.
Hani sen kullandıkça ya şurasında bu problem oldu, burasında bu problem oldu falan gibi de yorumlara yazarsan çok mutlu oluruz.
Hı hı. Hı hı. Tamamdır. Bilgilendirmesini yaparım.
Valla iyi olur çünkü satın almayı düşünen arkadaşlara referans olur.
Hı hı.
Onlar hem yorumları okuyor insanlar hem de videoyu izliyor ve izledikçe satın alma kararı veriyor.
Hı hı. Doğru.
Biz de doğru şekilde yönlendirmeye çalışıyoruz. Hani sonuçta bu reklam videosu değil, bir kullanıcı deneyimi videosu. Aldım.
Kesinlikle.
Süreci bu şekilde yaşadım ve satın aldıktan sonra şöyle memnun ya da satın aldıktan sonra şöyle memnuniyetsizliklerim oldu diye söylemekte fayda var.
Fayda var.
İnsanlar ona göre satın alma kararı versinler.
Hı hı.
Ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Son soruyla kapatacağım.
Tabii ki.
Top speed ne gördün?
Top speed yüz on yedi kilometre hızı gördüm. Bunu da görürken tabii ki de yavaş, yani bir anda yüz on yediye ulaşmadım. Sıfırdan seksene gayet performanslı bir şekilde çıkıyor. Ondan sonra tabii ki ister istemez motor birazcık daha seksenden yüz yirmiye doğru daha da yavaş bir şekilde gidiyor diyebilirim.
İlerle.
Aynen.
Yani sıfır seksen arası hızın çok iyi olduğunu söylüyorsun.
sıfır seksen arası güzel. Evet. Evet.
seksenden sonra o yüz on yediye, yüz yirmilere çok daha ağır çıkıyor.
Yavaş yavaş, evet. Tabii.
Mesela Medley yüz elli kullanıyordum ben de.
Hı hı.
Bende de sıfır doksan müthişti.
Hı hı.
Ama doksandan sonra yok diyelim motor.
İster istemez, evet.
<laughs> sıfır doksan çok iyi gidiyordu.
<laughs> Doğru. Evet, evet.
Çok teşekkür ederim tekrar.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun altında sormak istedikleriniz herhangi bir soru varsa arkadaşımız cevaplayacaktır zaten. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.